Yeni bir site kurmaya çalışıyorsunuz ama sitenize giriş yapmaya kalktığınız zaman bu şekilde bir sayfa açılıyor ve bağlantınız gizli değil hatası alıyorsunuz. Bunun çok büyük bir sebeple iki sebep var. Yani yüksek olan sebebi sitenizde SSL sertifikasının kurulu olmamasından kaynaklı. Bir diğer düşük sebebi de sitenizde kurmuş olduğunuz temanın gerçekten tehlikeli bir tema. İçerisinde virüs veya işte şifre gibi bilgileri güncel bir şekilde, korunaklı bir şekilde barındırmıyorsa veri tabanı bağlantılarında bundan kaynaklı alabilirsiniz. Veya gerçekten işte scam, yani sahte bir sitedir tema açısından. Bu yüzden bu hatayı alabilirsiniz ama çok büyük bir ihtimalle bu hatayı almanızın sebebi SSL sertifikanızın kurulu olmamasından kaynaklanıyor. Burada görmüş olabileceğiniz üzere SSL sertifikaları bu şekilde görünür. Eğer bir sitede SSL sertifikası yoksa bu şekilde görünecektir. Ama bu sitede SSL sertifikası olduğu için otomatik yönlendirme yapılmış ve sertifikalı siteye yönleniyor. Yani şu şekilde de görüntüleyebilirsiniz sertifika detayını. Mesela bu sitede ücretsiz bir sertifika bulunuyor. 13 Ocak tarihinde verilmiş. Dolayısıyla bunu hosting servis sağlayıcılarınızdan talep edebilirsiniz. Eğer ücretsiz bir sertifika hizmetleri bulunuyorsa bu hizmetten faydalanabilirsiniz veya ücretsiz bir sertifikaları yoksa dilerseniz ücretli sertifika alabilir veya internetten üçüncü parti ücretsiz SSL sertifikası kurabilirsiniz. Sorununuz büyük bir ihtimalle çözülecektir. Eğer video faydalı olduysa kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz.